Selam aleyküm arkadaşlar. Gece baskını yapmışız. Şu an saat 8:30. Fazladır eksik değil. Saate bakmadım ama 8:30 diyelim. He. Kaç saat? 8:30 diyelim. Evet. İnanın gece baskını yapmışız. Mehmet Duran abimizin yanındayız. Uçup oynayan hazır kuşlarını alacağız. Vallahi zor ikna etmişiz. Yani demişim ki kapındayım, boş gitmiyorum. Ne yaparsan yap kuş vereceksin demişim. Abi direktmen fazla vaktimiz yok. Yolumuz da uzun. Şimdi senin kümesine gireceksin. Abi bunlar nedir? Yakın gel. Yakın gel. Hepsini harfiyen söyle abi.
Harfiyen söyleyeyim.
Abi bu cici baş dişi iyi biliriz. Bu kelle beyaz dişi birçok insan görmüş.
O kuş, evet.
Nedir bu? Sen kendi ağzına söyle.
Şunu şu anda zaten Sıdık kardeşime de vermiştim. O uçurdu. Ondan sonra şu anda ben devam ediyorum.
Evet.
Hala da oynuyor yani kuş.
Bu kuş ne yapıyor? Biz biliyoruz ama sen söylemen lazım.
Çok sesli bir kuştur.
Evet.
Yani 15 metre diyeyim ben bunu şey, evet, 4-5 takladır ama çok güzel bir şekilde aynı yerden gelip oynuyor.
Ve üzeri. Maşallah.
Bu da onun yani nasıl diyeyim 18-20'ye kadar da yapar.
Sefer sayısı kaç tanedir? Süperdir.
Bu kuşu otursa daha fazla da yapar.
Kellesi beyaz mı gök dişi. Bunu unutmayın. Böyle bu dişimiz. Evet.
Bu kuyruk beyaz da onun bir alt kardeşidir.
Erkektir.
Bu da yeni başlamıştı ama.
Bu da başlamış.
Başlamıştı ama yani gelip çekecek.
Gün günü üstüne koyuyor.
İnşallah.
Bunu zaten son birdedir. Ay maşallah.
Çok sesli sesli kuşlardır.
Çok sesli. Bu eki bir çift abi.
Evet.
Bir çift. Geç abi içeriye sen. Fazla vaktimiz yok. Bakın gel. Mehmet abi buradan kuşa verecek. Biz içine dizeceğiz gideceğiz.
Bu miski de en son uçurduğum çakmaklının öz kardeşidir.
Gel yakın çek. Bu boz dişi.
Bakın boz dişi. En son paylaştığım 2 yaşındaki çakmaklı dişinin öz kardeşidir.
En son uçurduğun çakmalı dişinin kardeşidir.
Evet.
Tamam. Zaten paylaşmışsın zaten dişiyi.
Evet. Bu da erkek kardeşidir.
Bu da erkek hazırdır dedim.
Yok, hiç uçmamış bu.
Bu erkek uçmamış.
Yani uçmamış derken yani şu anda 1, 2, 3 yapıyor. Çok büyük beklentim var. Sana dedim kendini uçur.
Tamam. Bu sökük olmayan.
Kendini uçurman için diyorum. Evet.
Sökük olmayan.
Senin için öneriyorum yani.
Bunu benim için öneriyorsun. Ben yine öncelik yayına bırakacağım.
Evet, o miskidir.
Bunu nişanladım.
Onlar çift zaten.
Bunlar çift. Tamam.
Evet. Şimdi bunların kardeşi.
Mavi erkek, boz dişi. Miski dişi.
Bunların kardeşinden de bir çift vereceğim. Erkek hazır. Erkek öz çakmaklının yumurta kardeşi.
Uçan çakmağının yuva kardeşidir.
Yumurta kardeşi.
Yumurta kardeşi. Tamam. Bunları ben uçmayanı nişanladım.
Evet.
Bu uçan hazırdır. Bu öz kaçakmaklının yuva yumurta kardeşi.
Evet, idmanlayacaksın. Yumurta kardeşidir.
Hazırdır.
Hazırdır, idmanlayacaksın.
Evet. Zaten kuş kanat bekliyor.
Çok sesli kuşlardır.
Maşallah. Sefer sayıları zaten
Dediğim gibi.
17, 18, 20 arası.
Evet, o.
Üzeri kim ne gördüyse mavi erkek hazır toptadır zaten çıkmak üzere.
Bu da hiç uçmamış onun kardeşidir.
Bunun alt kardeşidir.
O iki alt kardeş falan işte. İki alt kardeş.
İki alt kardeş. Bu da onun kardeşidir arkadaşlar. Boz dişi. Vay maşallah saat gibi. Mehmet Duran kardeşimizin yanındayız. Abimizin yanındayız.
Bu da bahsettiğim, hani sen uçuracağım dediğin miskilerdendir.
Tamam, aynı kuşlar, o kuşlardan. Bu da uçuma gelmiş mükemmel bir, vallahi erkek mi dişi midir bakacağız. Yavru alanı uçursun. Metrajlı kuşlar. İnanın çok eksik söylüyor zaten.
Sana önerdiğim o Eray'ın.
Eray dediği Ramazan Duran'la aynı şey, Ramazan Gezer kardeşimizin kuşu aynı bir tarafı odur.
Eray'ın kuşlarından. Bir tarafı Eray'ların. Bir tarafı odur. Bir tarafı da benim kuşlardandır.
Bu kuşumuz hazırdır.
Yo, bu kuşumuz yani yeni yeni başlıyor öyle.
Yeni yeni başlıyor. Tamam abi, bu kuşumuz yeni başlıyor arkadaşlar. Gök erkek.
Evet.
Tamam, bunu ben tanıdım. Kanına bakayım. Tamam. Hah. Bunun burada kuyrukları 1, 2 yarımdır. Tamam. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 7. Bir tane kaldı.
Bir tane kaldı.
2, 4, 6, 2, 2, 4, 6, 8, 8.
8. İki tane de zaten sana kendine aldığım kuşlardır.
Tamam abi. Onlar isteyen abilerimiz vardı.
Evet.
Onlar dişidirler. Gösterebiliriz zaten. Ver abi. Bir bu dumanlı dişidir. Bunu biz ayırdık.
Ya bunlar direkt sipariş üzeri gittiler ha.
He, bunlar sipariş bize gidecek. Bunlar kartlar sökük değiller zaten.
O dişi de dediğim dişi zaten her sezon uçuruyorum, oynuyor.
He, tamam.
Altından çok güzel yavrular uçuruyor.
Bunları biz için ayırdık. Bunlar özel sipariş olarak gelmişiz. İki tane dişidir.
Bu da öz bozlarımın yavrusudur.
Öz bozlan yavrusu, daha önceden biz sahiplendirmiştik bu Mehmet abinin kuşlarından. Bir abimiz rica etti ki onlardan bana dişi, iki tane dişi ayrı almışız. Bunlar bu kuşa dahil değiller arkadaşlar. Yanlış da anlamayın. İkisi de dişidir. Tamam etti. Bununla birlikte etti 10.
Zaten bana da 5-6 tane kuş kaldı.
Çekebilirsin içeriye. Uçan kuşlar hepsini aldı zaten.
Evet.
Bir iki tane yerde kalmış. Miroları var. Dört, iki tane üstte var zaten.
Bir ulan bakıcı bunlar.
Evet, yani burada
İki tane de burada var. Bütün uçan kuşlarını aldık.
Evet. Yani şu anda artık verilecek kuşum yok.
Evet.
Hiç kimseye verilecek kuşum yok.
Bahara kadar kuş yok.
İnşallah yazın yavrularla devam edeceğiz.
İnşallah abi. Eşek kapat. Arkadaşlar dediğim gibi gece baskını Mehmet Duran abimizin kuşlarından 8 tane aldık. Toplam 10 tane aldık. 2 tane dişi siparişlerine almışız. 8 tane de hazır ve başlayan kuşlarını aldık. Çok çok teşekkür ederim kendisine. Eklemek istediğin bir şey varsa abi ekle.
Ben teşekkür ediyorum. Alan kişi hayrını görsün. İnşallah memnun kalacak. Yani memnun kaldılarsa da ben de memnun kalıyorum.
Eyvallah abi. Aynen.
Zaten her zaman bana yansıyor zaten.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Abiler bu kuşlarımız da, bu 8 tane kuşumuzu da canlı mezatta size sunacağız. Alan alır, almayan baka kalır, alan da kazanır dedim. Noktaladım ve Allah'a emanetsiniz.